Sevgili çocuklar, bir fen bilimleri dersinde yine birlikteyiz. Konu başlığımız pil atıkları çevreye zarar verir. Kitabımız Fen Bilimleri ders kitabı sayfa 189-190. Bir de bu konularla ilgili ikinci bölüm değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Sayfa 191 ve 192. Evet. Konu başlığımız pil atıkları çevreye zarar verir dedik. Bakalım neler oluyormuş göreceğiz. Kullanılan pillerin elektrik üretimi giderek azalır ve tükenir diyoruz. Kullandıkça demek ki pillerin elektrik üretimi azalıyor ve tükeniyor. Tükenen her pil bir atıktır ve zararlı maddeler içerir. Tükenen piller çevreye atılırsa ya da yakılırlarsa bunların içindeki zararlı maddeler toprağa, havaya ve suya karışarak kirliliğe neden olur. Evet. Hep bu konuda sizlerle birlikte konuşmuştuk. Evet. Atık pillerin neden olduğu kirlilik canlılara zarar verir. Evet, demek ki tükenen pilleri çevreye atarsak havayı, suyu, toprağı kirletiyor. Bunlar da canlılara, bu da canlılara zarar veriyor. Pil atıklarının zararlı etkilerini öğrenmek için Piller ve Çevre isimli etkinliği yapalım diyor. Evet, birlikte olduğumuz zaman bu etkinliği yapmaktan büyük bir zevk duyacağınızı biliyorum. Hadi bakalım bu etkinlik neymiş bir onu inceleyelim. Daha sonrasında konumuza devam edelim. Neymiş? Araştıralım, öğrenelim. Piller ve çevre. Amaç, bir amacımız var. Pil atıklarının çevreye vereceği zararların farkına varmak ve çevreyi korumak için öneriler geliştirmekmiş. Malzemelerimiz var. Karton, renkli boya kalemleri, pil atıkları ve çevrenin korunması ile ilgili görsellerimiz var.
Yol izleyeceğiz. Tabii bu çalışmayı yaparken bir yol izlememiz gerekli. Bunları da aşama aşama zaten bize belirtmişler. Neymiş bunlar? Pil atıklarının çevreye vereceği zararları araştıracağız. Araştırma yapmak için bilimsel çocuk dergilerinden ve kitaplarından yararlanalım demiş. İnternetten de yararlanabiliriz. Farklı kitaplardan da yararlanabiliriz. Çevreyi korumak için çalışan sivil toplum kuruluşlarından biri olan Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı'nın Çevko genel ağ adresini www.çevkococuk.org ziyaret ederiz. Ederiz hep birlikte. Araştırma sonuçlarımızdan yararlanarak pil atıklarının çevreye zarar vermemesi için yapılması gerekenleri hep birlikte tartışacağız. Önerileri ortaya koyacağız. Atık pillerin çevreye verdiği zararlar hakkında kişileri bilinçlendirmeyi amaçlayan çok güzel sloganlar hazırlayacağız. Şimdiden hazırlamaya başlayabilirsiniz. Pil atıklarının çevreye verdiği zararları ve bu konuda alınması gereken önlemleri poster haline getireceğiz. Bir ekip çalışması, grup çalışması yapacağız burada da. Sonuçta da bunu hem sınıfta paylaşacağız hem koridorlarımızda da asarız. Çok da güzel olur. Arkadaşlarımızla da paylaşırız. Ne yapıyormuş? Ne yapmamız gerekliymiş? Zarar veriyor madem pil atıkları çevreye, havaya, suya, toprağa. Ne yapmamız gerekiyor? Onlara bakacağız şimdi. Pil atıklarının çevreye vereceği zararları önlemek için atık piller evdeki diğer atıklarla karıştırılmamalıdır diyor. Pil atıkları ayrı bir yerde toplanmalıdır. Evde çeşitli büyüklükte pilleri kullanıyoruz. Bu pilleri ne yapacağız? Evdeki diğer atıklarımızla karıştırmıyoruz. Ayrı bir bölümde, ayrı bir yerde toplamamız gerekli diyor. Evet, altını hep birlikte çiziyoruz. Önemli bir bilgi. Hepinizin dikkat edeceğinizi biliyorum. Devam ediyoruz. Toplanan piller daha sonra atık pil kutularına atılmalıdır. Demek ki bu topladığımız pilleri atık pil kutularına atmamız gerekiyor. Evimizde veya okulumuzda topladığımız pillerin www.tap.org TR genel ağ sitesine girerek ücretsiz olarak bizden alınmasını sağlayabiliriz. Bakın ne kadar önem veriyorlar. Yeter ki çevre, hava, su, toprak kirlenmesin. Evet, okulumuzda pil atıklarının toplanabileceği atık pil kutuları bulundurulmalıdır. Bizim okulumuzda var. Pil atıklarının daha az oluşması için yeniden doldurulabilen, şarj edilebilen piller tercih edilmelidir. Evet, ben de buna evimde dikkat ediyorum. Çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Evet, bizim okulumuzda var. Pil atıklarının daha az olması. Evet. Hep birlikte konumuzu inceledik. Şimdi evet. Evet, resim çok güzel. Çocuklar sıraya girmişler. Öğretmenler çocukların atık pillerini atık pil kutusuna atmaları için liderlik ediyor onlara. Çünkü biz biliyoruz ki artık atık pilleri evdeki çöplerimize karıştırmayacağız. Ayrı pil atık kutularına atmamız gerekiyor. Çocuklar da öğrendiğimiz bilgiler ışığında, onlar da öğrenmişler. Hepsi atık pilleri evde bakın farklı farklı kutularda toplamışlar ve okuldaki atık pil kutusuna atıyorlar sizler gibi. Tükenen piller diğer atıklarla beraber çöpe atılırsa ne olur? Demin de kitabımızda okuduk, öğrendik. Pillerin içerisindeki zararlı maddeler havaya, suya, toprağa karışır. Dolayısıyla bize zarar veren maddeleri biz vücudumuza almış oluruz. Bu nedenle ne diyoruz? Diğer atıklarla beraber çöpe atılmaması gerekli.
Evet, evimizde kullandığımız piller tükendiğinde bu pilleri ne yapıyoruz? Bunu yazabilirsiniz. Ne yapacağız? Bir cam kavanoz bulursak onun içinde bile saklayıp kapağını kapatıp atık pil kutuları için bekletebiliriz. Şimdi ikinci bölüm değerlendirme çalışmalarına geçmeden önce birlikte sizle konumuzla ilgili hazırladığımız bilgileri bir kez de gözden geçirelim. Pil atıkları çevreye zarar verir. Evet, kullanılan pillerin elektrik üretimi giderek azalır ve tükenir. Tükenen her pil bir atıktır ve zararlı madde içerir. Elektriği tükenmiş piller çöpe atılmaları durumunda içindeki zararlı maddeler hava, su ve toprağı kirleterek canlı yaşamını olumsuz etkiler. Bitki ve hayvanlara zarar verir, toprağın kalitesini düşürür. Yiyecek ve içeceklerle vücudumuza giren bu zararlı maddeler bizim sağlığımızı bozar. Evet, toprağa eğer pilleri attıysak toprağa zarar verecek. Orada çeşitli yiyeceklerimiz, bitkiler yetişecek. Evet, vücudumuza dolayısıyla onlar topraktan suyu aldıkları için, beslendikleri için bizim vücudumuza gelecekler, girecekler. Demek ki çok önemli ama. Bu nedenle atık piller asla doğaya atılmamalıdır. Biraz daha genişletecek olursak diyelim. Evet. Atık piller asla doğaya atılmamalıdır. Atık pillerin çevreye verdiği zararları önlemek için atık piller evdeki diğer atıklarla karıştırılmamalıdır. Evimizde veya okulumuzda topladığımız pilleri, evet, www.tab.org.tr genel ağ sitesine girerek ücretsiz olarak evlerimizin alınmasından sağlayabiliriz demiştik. Evet, okulumuzda da artık biz atık pil kutularına biraz daha özen göstereceğiz. Evet. Burada tek tek sıraladık. Cep telefonumuzu ve dizüstü bilgisayarların bataryaları da dahil. Bakın, cep telefonu ve dizüstü bilgisayarların bataryaları da dahil. Bataryayı biliyorsunuz pil grubu. Daha güçlü oluyorlar. Dahil olmak üzere hiçbir pili çöpe atmayacağız. Hiçbir pili çöpe atmayacağız. Burada da bakın Muhtelif yerlerdeki atık pil kutularından örnekler görüyoruz. Ömrü tükenmiş pilleri evlerde cam kaplarda biriktirelim. Demin de söylemiştim. Biriktirilen tükenmiş pilleri eczanelerde, muhtarlıklarda ve büyük alışveriş merkezlerinde bulunan atık pil toplama kutularını mutlaka cam kavanozda biriktirdik evde koyalım çantamızın bir kenarına gidip orada ilgili kutuya dökelim. Tek kullanımlık piller yerine yeniden doldurulabilen, yani şarj edilebilen şehir elektriğiyle piller kullanarak atık pil sayısını azaltabiliriz. Peki. Önemli diyoruz. Şarj edilen piller. Şarj edilen piller deyince ne oluyor? Bakalım görelim. Şarjlı piller, yeniden doldurulabilen piller. Şarjlı piller ve tek kullanımlık piller olmak üzere iki farklı pil grubumuz var. Tek kullanımlık piller şarjlı pillere göre daha ucuz. Ancak şarjlı piller yaklaşık 400 kez şarj edilebilmektedir. Bu açıdan baktığımızda bir tane şarjlı pile ödediğimiz para ile tek kullanımlık 400 adet pile ödediğimiz paradan daha az. Ne kadar ekonomik değil mi çocuklar? Tek kullanımlık piller yerine şarjlı piller kullanıldığında hem daha az atık pil, bu çok önemli. Şarjlı piller daha az atık pil olmasına neden oluyor. Hem de pile harcanan paralardan tasarruf etmemizi sağlıyor. Evet, şimdi kitabımıza dönecek olursak ikinci bölüm değerlendirme çalışmasına geçiyoruz. Diyor ki bize aşağıdaki tabloda verilen elektrikli araç gereçleri çalıştırmak için hangi elektrik kaynağının kullanıldığını belirtelim. Belirleyiniz diyor. İlgili sütunu örnekteki gibi tik ile işaretlememiz isteniyor. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet. Şimdi burada neyi göstermiş? Kol saatini göstermiş. Elektrikli araç gereç olarak kol saatini göstermiş. Kaynaklar olarak da şehir elektriği, pil, batarya, akü. Daha önceki derslerimizde siz bunların açılımlarını öğrenmiştiniz. Kol saatimiz ne ile çalışıyor? Pil ile çalışıyor. Geliyoruz cep telefonumuza. Birazcık kaldıralım. Artık biliyoruz. Evet. Küçültelim birazcık daha. Evet. Birazcık tablomuzu tam görebilmemiz için veya işaretlememizi yaparız.
Neyse. Tamam. Şimdi cep telefonu ne ile çalışıyor? Cep telefonu ne ile çalışıyor? Batarya ile çalışıyor. Ne ile çalışıyor cep telefonumuz? Kalemimizi hazırlayalım. Cep telefonu batarya ile çalışıyor. Cep telefonu batarya ile çalışıyor. Batarya dediğimiz zaman ne geliyordu aklımıza? Bir pil grubu gibi daha güçlü bir pil olayı geliyordu aklımıza. Batarya ile çalışıyor. Peki hesap makinesi ne ile çalışıyor? Pil ile çalışıyor. Peki ütümüz ne ile çalışıyor? Şehir elektriği. Değil mi? Evet. Kol saatimiz pil, cep telefonumuz batarya dedik. Hesap makinemiz pil dedik. Ütümüz şehir elektriği dedik. Geliyoruz şimdi. Tabii ki üstteki kısma bakıyoruz. Gece lambamız neydi? Pardon. Şunu bir silelim. Yanlış bilgi edinmeyelim. Evet. Gece lambamız neyle çalışıyor? Tabii ki hepimiz bunu biliyoruz. Gece lambamız da şehir elektriğiyle çalışıyor. Peki uzaktan kumanda minicik minicik pilleri var değil mi bunun? Uzaktan kumandanın minicik pilleri var. Minicik pilleri var. Evet, geldi. Araba. Arabanın çalışması için ne gerekiyor? Akü gerekiyor. Akü de sondaki grubumuzda yer alıyordu. Ben kitabımdan bu nedenle takip ediyorum. Akü de bir çeşit bataryadır diyoruz. Peki dizüstü bilgisayarlar ne ile çalışıyor? Bir batarya ile çalışıyor. Güçlü bir pil grubuyla çalışıyor. Evet, bir defa daha tekrarlayacak olursak ütümüz de şehir elektriği dedik. Gece lambamız şehir elektriği, uzaktan kumandamız minicik pille, arabamız, otomobilimiz aküyle, dizüstü bilgisayarımız batarya ile çalışıyor dedik. Şimdi arka sayfada da kısa bir bilgimiz var. Evet. Bir görsel var. Evet. Aşağıda verilen görsellerdeki davranışların yanlış ya da doğru olduğunu nedeniyle birlikte görsellerin altına yazın. Evet, baktığımız zaman çocuk ne yapıyor? Hadi hep birlikte yapalım. Çocuk ne yapıyor? Pilleri aldı, çöp kutusuna atıyor. Nereye atıyor? Çöp kutusuna. Biz baştan beri ne dedik dersimizde? Asla diğer çöplerle karıştırmayacağız. Atık pillerimizi nerelerde saklayacağımızı da söylemiştik. Eğer evimizdeysek cam bir kavanoz en sağlıklısıdır diyoruz. Kapağını da kapatarak çocuk almış diğer çöplerle karıştırıyor.
Eyvah. Yanlış bir davranış. Demin dediğim gibi bir cam kavanozda saklaması gerekli, ilgili bölümlere atması gerekliydi. Devam ediyoruz. Aferin kız çocuğumuza. Pilleri ne yapıyor? Atık pil kutusuna atıyor. Yalnız bir hatası var. Bence bir eldiven giymeliydi veya bir kapta pili getirmeliydi. Çünkü eline dahi bunu sürmemesi gerektiğine inanıyorum ben çocukların pilleri. Doğru bir davranıştır. Pili atık pil kutusuna atıyor. Çünkü piller atık pil kutularına atılır diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.